Amca seni bir bassalardı.
Bak nerede? Bir, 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 bir.
Öncelikle hepinize iyi günler ve iyi, iyi yolculuklar dilerim. Size kısa bir bilgilendirme yapacağım. Ee, ben Bolu İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli jandarma trafik personeliyim. Ee, sizlerle birlikte şoförün ve firmanın haberi olmadan e, sizlerle birlikte seyahat ettim. Ee, görevim seyahat esnasında şoförün herhangi bir trafik kural ihlali yapıp yapmadığını ve e, siz değerli yolcuların emniyet kemeri takıp takmadığını kontrol etmektir. Maalesef bildiğimiz üzere e, otobüs kazalarında ölüm ve yaralanmalarda en çok e, siz değerli yolcuların emniyet kemeri takmamasından kaynaklandığı görülmektedir. E, birlikte yapmış olduğumuz seyahat esnasında ben şoförün herhangi bir trafik kural ihlali yapmadığını tespit ettim. Öncelikle sizler adına kendisine teşekkür ediyorum.